Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine, iyi, yeni bir video ile karşınızdayız. İyi, yeni olan dizi Yalı Tıpkın dizisinden gelen en son haberleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Bu güzel dizinin e, kamera arkasından gelen görüntüleri, oyunculardan gelen yeni, yeni haberleri, fotoğrafları anında sizlerle paylaşacağız. Bunun için kanalımızı takipte kalın. Bize destek olmayı unutmayın.